Merhaba arkadaşlar.
Could do this if I wanted to.
Bugünkü videomuzda yeni karakter olan, oyuna yeni gelen karakter ama arkadaşlar dört Şubat'ta e, oyundan kaldırılacak karakteri deniyoruz arkadaşlar. Adı da arkadaşlar Buz Işık Yılı galiba. Evet arkadaşlar, doğru söyledim, Buz Işık Yılı. Hemen savaşçılardan savaşçılara gelelim arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar görüyorsunuz böyle, adı zaten Buz Işık Yılı.
Buzz Lightyear at your service.
Arkadaşlar ben bir deneme şeyine gideyim arkadaşlar. Deneme alanına. Hemen deneyip den-, de-, deneme alanına gidip arkadaşlar size göstereceğim. O zaman gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ee, deneme yerindeyiz.
Roger that.
Bunun üç şeyi var arkadaşlar, özelliği. Birincisi kılıç arkadaşlar. Kılıç şöyle bakın. Ultisi şöyle. Bakın. Ee, böyle arkadaşlar. Önce bir saldırısına bakalım. Hmm, güzel arkadaşlar saldırısı. Bu ikinci özelliği arkadaşlar. Birinci özelliğinin de hepsini göstereceğim arkadaşlar. Böyle bakın. Görüyorsunuz. Hiper şarjla beraber ultisini açalım arkadaşlar. Hop, hiper şarjla beraber ultiyi.
Turbo boost activate.
Uf arkadaşlar ya. Çok güzel karakter ha. Çok güzel. Bir de şuraya atlayalım arkadaşlar. Hop. Hop. Bir de aksesuarı var arkadaşlar. Şöyle ileri, ileri atıyor kendini. Bakın. İleri attı, gördünüz.
Turbo boost activate.
Hop. Evet arkadaşlar. İkinci özelliğini denemiş olduk. Şimdi arkadaşlar ben bir, birinci özelliğini seçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine menüdeyiz. Arkadaşlar şimdi birinci özelliğini deneyeceğim. Evet, birinci özelliği lazer moduymuş.
I'd call that a success.
Yani bununla da lazer atıyor arkadaşlar. O zaman yine deneme odasına gidip arkadaşlar deneyeyim hemen. Evet arkadaşlar, den-, deneme yerindeyiz.
Roger that.
Lazer de şöyle arkadaşlar. Ben bunu zaten önceden denemiştim arkadaşlar. Bu karakteri size gösteriyorum.
Maximum power.
Lazeri yani arkadaşlar ultisi de lazeri şey yapıyor. Lazeri çoğaltıp vuruyor. Hiper şarjıyla beraber şimdi ultisini deniyorum arkadaşlar. Hop, hiper şarjıyla beraber ulti.
Turbo boost activate.
Güzel ha arkadaşlar, karakter güzel yani. Beğendim ben arkadaşlar yani. Çok beğendim. Karakter güzel. Nedense. Yemin ederim.
Arkadaşlar bu Toy Story şey filmi var ya. Onun karakteri bu arkadaşlar. Siz zaten biliyorsunuz, söylememe çok fazla gerek yok.
Turbo boost activate.
İşte birinci özelliği de bu. Hemen arkadaşlar üçüncü özelliğine geçelim. Arkadaşlar yine menüdeyiz. Arkadaşlar yine üçüncü özelliğini seçelim arkadaşlar.
Mission accomplished.
Bakın arkadaşlar. Ee, kanat moduymuş üçüncü özelliği.
Turbo boost activate.
Kanat modu yani. O zaman bir denem, ben bir deneme odasına gideyim arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar deneme alanındayız. Eğitim alanı yani.
Batteries are fully charged and ready to go.
Bakalım bu nasılmış. Bu da iki kere bir şey fırlatıyor ama ne arkadaşlar ben onu bilmiyorum. Şöyle ultisini de göstereyim hemen arkadaşlar. Hop.
Let's make things interesting.
Evet arkadaşlar. Böyle hiper şarj da deneyelim bir kere de. Hop. Yani arkadaşlar iyi karaktere. Ama zaten herkes bununla oynuyor ki artık yani arkadaşlar şey unutulmadı da herkes bununla oynayacak bundan sonra yani. Onu söyleyeyim. Yani evet arkadaşlar videomuz bu kadardı ama size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Önemli bir şey. Ben bir çıkayım arkadaşlar. Menüye bir gideyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar size dedim ki size önemli bir haberim var. Yani önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kulüp oluşturdum. Kulübüme gelin lütfen. Namazcılar. Adı Namazcılar arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.